Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Futbol Manager 2024'te Bursaspor kariyerimizin 15. bölümü beraberiz arkadaşlar. Buradan Burdur'a, Burdur'dan beni takip edenlere, Bursaspor fanlarına ananı kocaman bir merhaba ve sevgiler. Football Manager 2024'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Günün ikinci videosu gördüğünüz gibi. İlk video sabah Soccer Manager 2020 çıktı arkadaşlar. Ve Football Manager 2024'te devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi zaman buldukça video yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bu ara gerçekten çok yoğunum. Sınavlar bitmiş olabilir ama onun dışında bizim çalışmalarımız devam ediyor. Bir tane projemiz var. Onu yapmaya çalışıyoruz. Ondan çok yoğun oluyorum. Kusura bakmayın diyoruz arkadaşlar. En son bölüm Başakşehir maçında kalmıştık. Ligde Trabzonspor mağlubiyeti başlamış. Fener'i, Hatay'ı yenmiştik. Fener'i yenmiştik. Samsun'u yenmiştik ve Galatasaray'ı yenmiştik arkadaşlar. 4 galibiyet 1 mağlubiyetle sezona başlamıştık Süper Lig'e. Ve bu skorlarla 3. ligdeydik arkadaşlar. Lider 5'te 5 yapan Trabzonspor'du. 6'da 5 yapan Trabzonspor'du arkadaşlar. Şimdi bizim rakibimiz kim? Başakşehir. Başakşehir bizim hemen 4 puan arkamızda. Bu maçı kazanırsak Trabzonspor'da aynı puana çıkacağız arkadaşlar. Şu an en az gol yiyen ve en çok gol atan takım tabii ki de Trabzonspor. Bizim bir an önce yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Taktik ekledik. Aynı 11. Kalede bu çocuğun hep adını unutuyorum lan. Ha, Berkay. Solda Volkan, sağda Hamza Baran Arkan, öne Circati Metehan Baltacı. Sol orta sahada Manu Kone, sağda Dorukhan Toköz, sol kanat Kenan Yıldız, sağ kanat Semih Kılıçsoy, 10 numaralı Muhammed Çam ve forvette Hugo Rodallega var. Rodallega da çok güzel başladı sezona. Semih Kılıçsoy ile gollerini atmaya devam ediyor. Kenan da var, Çam da var. Bakalım neler neler yapacağız. Bursaspor olarak. Bu arada Türkiye Kupası'nda da birinci tura bitti arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Beklediğimiz takımlar çıktı. Haydi ah. Umarım Bursaspor'umuzda hedefimiz bu kariyerde şampiyonluk yaşamak. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde ve Süper Lig'i alıp bu seriyi bitirmek. Bundan sonraki kariyerimiz hangi takım olsun onda karar verin. Korner çok güzel olmadı. Haydi bir daha olmadı. İnanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Gerçekten Trabzonspor çok kötü gidiyorsunuz. Hamza Baran Arkan çok güzel. Semih serbest vuruş. Hamza Baran. Of, Muhammed Şengezer. Ligdeki ilk puan kaybımız Trabzonspor karşıda. Bakın 12 şutta 6 isabetimiz var. Başakşehir bir kere gelmiş bizim kaleye. Golümüz yok abi, şaka gibi.
Çok güzel. Muhammed Çam verdi. Kenan olmadı. Bir şans daha yine olmadı. Başakşehir savunması adeta duvar döndü. Otobüsü çekti sanki Başakşehir kale önüne. Bizim şutlarımız kaleye girmiyor. Lan Semih olmadı. Ve ilk yarı böyle sakin bitti. Kone sinirli. Rodallega kötü oynuyor. O zaman şöyle yapacağız. Semih Rodallega'nın yerine oraya da Nene girecek. Dorgeles Nene. Rodallega değişikliği. 5'te oynayan Rodallega çıkacak. Ve Dorgeles Nene girecek yerine. Takıma memnun konuşalım şöyle. Aslında mutsuz konuşacaktık ama neyse. Semih forvette, Nene de kanatta. Dorgeles Nene. Kenan serbest vuruş. Berkay Özcan sakat gördü. Circati. Volkan Mahir. Haydi Dorukhan. Kone. Manu Kone. Bursaspor Başakşehir karşısında bir önüne Manu Kone'nin 55. dakikada golü. Manu Kone. Başakşehir kalesine 21 şut çekmişiz. 10 isabet, 1 gol. Gerçekten çok az. Hamza Semih Kılıçsoy. Forvet'e geçti, gol attı Semih. Forvet'e geçti, gol attı Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Başakşehir koskoca maçta bir kere geldi kaleye. Biz rakip kaleye 22 kere gittik. 11 şut isabetli oldu be. Tek gol. 2 golümüz var. 22 şutta 11 isabet, 2 gol. 9'u nerede çok merak ediyorum. Ahmet Şengüzer. Kenan haydi Semih Kılıçsoy. Rakibe saydı. Rodrigo Caio kendi kalesine attı. Başakşehir karşısında 3-0 öndeyiz. 3 puan Bursaspor'un diyebiliriz. Liderle aynı puandayız. Bitti. Bursaspor 3 puan aldı. Ne oldu bu durumda? İkinciyiz. 11 gol atıp 4 gol yedik. Trabzonspor'dan bir gol fazla yiyip bir gol fazla biraz bir gol az yedik. Helal olsun çocuklar. Antalyaspor deplasmanına gideceğiz 7 gün sonra. Bölüme bomba gibi başladık. Enerjik başladık. İkinci sıradaki yerimizi aldık. Haftanın takımına Hamza Baran Arıkan'ı girmiştik. Semih ve Hamza Kone'de girmiş. Bilal Bayazıt. Bak Bilal Bayazıt. Manisaspor'da girmiş. Manisaspor var mıydı? Artur Masuaku, Robert Arboleda. Arboleda. Robert Arboleda kimden? Mecid Hüseyin hala Kayserispor'da duruyor mu lan? Eski bir Trabzonsporlu. Arboleda. Geçmişte sözleşmesi bitiyormuş. Geçen sene gelmiş.
Aferin. Ufak Yol var. Manukone, Semih, Flavian Tait var. Ve Ciro Immobile var. Çağatay Can Özçiçek. Buradan kiralık, Beşiktaş'tan kiralık. Can Çağatay Çiçek. Bu sezon Kayserispor'da 5 maçta hiçbir şey yapmamış. Bu nasıl girmiş lan? Beşiktaş yenen için kiralama teklif yaptı. 29,5 30 milyon. Gökay Yenen'i satın alma opsiyonuyla kiralayacağız. Pedro Gonçalves Barcelona'ya gitmiş. Hamza Baran'a kalan oyuncusu ödülünü kazanmış. Yenen için kiralama teklifi, tamam. Gökay Yenen gitti. 5-0 seviye yenmiş. İnşallah seneye Şampiyonlar Ligi'nde olmak istiyoruz. Atalanta Tottenham yenmiş. Fenerbahçe Newcastle'ı yenmiş UEFA'da. Oo. Nene yapma. Nene şöyle yeşil. Nene 7 numarayı zaten verdik. Nene de iyi gidiyor. Dorgeles Nene. Bizim ta birinci ligdeki transferimiz oyuncular. Aha. Yasin Özcan, Emir Bars ve Kenan Yıldız milli takım için Türkiye kadrosuna çağırmış. Gircatiye, Jemerson, Ferreira de Souza gelecek milli maçlar için 20 yaş altı milli takıma çağırmış. Rodallega Kolombiya milli takımını çağırmış. Hugo Rodallega. Ama bir şey söyleyeceğim. Neden bu kadar ara fazla? Abi bu ne ya? Daha geçen hangi maçtan önce de? Bak Fenerbahçe maçından sonra çok vardı zaten Samsunspor maçına kadar. Çok saçma milli aralar ya. Neyse biz Hatayspor maçından sonraki maça kadar arkadaşlar hızlıca geçelim. Burada durumda. Oradan devam ederiz. Yemeğe Tıknaz var. Buksa'yla Hatayspor'la. Biz Bursaspor'uz. Rodallega forvetliğine. Hugo Rodallega. Milli araya galibiyetle girmek istiyor Trabzonspor. Bursaspor ligde tek mağlubiyeti ilk hafta Trabzonspor'a karşı oldu. Onun dışında 5 maçında kazandı Bursaspor. Bu gidişatı devam etmek istiyor. Rize maçına kadar dururum dedim. Muhammed Çam. Çam'ın golü. Geç açıldı Çam. Trabzonspor'umuz 1-0, Bursaspor'un 1-0 önde. Trabzonspor alıştım. 18. Orta haydi Volkan Mahir. Ortaladı olmadı. Korner bir tane daha. Hamza Baran olmadı. Bir şans daha. Haydi olmuyor. Bir türlü top istediğimize gitmedi. Herton hata ve gol. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Bir maç eksiğimize lideriz şu an. Bir maç fazla Trabzonspor lider. Ay Bursaspor lider. Trabzonspor ben tuttum takımı ya, alıştım. Kusura bakmayın gerçekten çok Trabzonspor'luyum bu bölüm. Hayır. Aferin Berkay. Çam ve Semih'in golleri. Maç fazlasıyla lideriz Bursaspor. Hamza Baran serbest vuruş bir tane daha. Rodallega mı? Kim o? Göremiyorum. Kenan. Pas aşağı kullandık olmadı.
Bir şey demek yok. Memnun diyelim. Bakın iki kere gelmiş Antalyaspor. Biz 5 kere gittik. 3 isabet 2 gol. Muhammed Çam ve Semih Kılıçsoy'un golleri. Milli araya çok iyi giriyor Bursaspor. Muhammed Çam. Avustralyalı oyuncumuz. Avustralya dedim neyse. Yoksa yok dur. Nene gir. Nene Semih Kılıçsoy değişikliği. Zorunlu değişiklik. Semih sakatlandı. Özgür Hoca risk atmak istemedi Semih'i. 90 dakika oynatmasını bilirdim. İkinci gol attı ama yorgun olmaması gerekiyor Semih'in. Koskoca maçta Çam ve Semih'in golleri. 2-0'lık üstünlük. Antalyaspor deplasmanında ilk yarıdan mı fişi çektik diyebiliriz. Evet, ilk yarıdan fişi çektik. 4. dakika Muhammed Çam. 26 Semih Kılıçsoy. 2 golle ilk yarıdaki skorlarla devam ediyoruz. Ve artık son ataklar diyebiliriz. Roda'ya kap. Bitir hoca bitir. 90+3 oldu ve bitti. Bursaspor deplasmanında yine 3 puan alıyor. Başakşehir'e karşı 3-0 kazandı. Antalyaspor deplasmanında 2 puanla 2 golle 3 puan aldı. Yeni genç oyuncularımız gelmiş. Şaka yapıyor. Abi bu seneki oyuncular niye bu kadar kötü? Orkan Çetin diyor. Hangisi? Şu kaleci iyi diyor. Var Temel var. Ayberk var Temel. Abi şaka gibi ya. Bu senekiler çok kötü geldi. Bir dakika çık gir yapacağım arkadaşlar. Güncellensin. Arkadaşlar maalesef ne kadar uğraştık uğraşalım. Altyapı oyuncularımız aynı kalıyor gördüğünüz gibi. Diyecek bir şey yok. Ama buradan çıkarsa kaleci zaten bizim oğlumuzdan Nizamoğlu'yla şey çıkar insan. Ahmet İlkay Nizamoğlu var. Ve bizim şuradaki Var Temel var. Ayberk Var Temel ikisi çıkar arkadaşlar. Ama onları da sezon sonuna kadar bekleteceğim. Şu Günay mesela Demir Günay. Serbest bırakacağım. Demircan var. Mesutcan Demircan. Serbest bırakacağım. Atasoy. Serbest bırakacağım. Ali Atasoy. Niye diyeceksin arkadaşlar? Çünkü bir yıldız. En düşük yıldızla yöneleceğim. Bir akım bir yıldız bile var. Demircan zaten gideceksin. Şimdi şöyle başlayalım. Demir Günay serbest bırak. Kaleci de serbest bırakacağım şuradan. Burhan. Kaleci ihtiyacımız yok arkadaşlar.
Melak'ta niye böyle yapıyorsunuz diyeceksin arkadaşlar. Çünkü şunların dördünü çıkartacağım artık ben. Bak şimdi. Ayberk Vartemel gel. Ahmet İlkay Nizamoğlu gel. A2 takımda forma şansı bulamayacaklar, kiralayacağım. Burhan Çokkaşan ve Fedai Ataseven. Bunları kiralayacağız şimdi arkadaşlar. Evet, şundan başlayalım. Yok Ege Yıldırım sen değil. Nizamoğlu. Ahmet İlkay Nizamoğlu. Bakalım. Potansiyelini fulle. Tamam, 2 yıldız olsun. Şimdi bu çocuğu ne yapacağız biliyor musunuz? Transfer durumu kiralanabilir diyeceğiz. Kiralansın Ahmet İlkay Nizamoğlu. Sonra bizim başka kim vardı? Çağatay Rüştü Göztok. Bunu... Yok biz değil. Bunu Bodrum Spor'a göndermişiz. Bizi sonra getirmişiz. Allah Allah. Başka kim vardı lan bize? Şu vardı ha. Burhan. Burhan sen var mıydın lan? Hı, evet. Burhan çok koşan. Bunda bak potansiyeli düşükmüş. Yıldızımını da 2 yıldız yap. Sizin sözleşmenizi ben 2028 yapayım da. Sonra uğraşmayalım. Lan seni niye bu kadar Çağatay düştü? Senin Nazımoğlu 2028. Ne diyeceksiniz anlayacaksınız arkadaşlar. Fedai Ataseven 2.6 2028. Bunu da kiralayacağım arkadaşlar dediğim gibi. Çünkü bu sezon düşünmüyorum. Ve A, B takımında çok durmasınlar. Bir dakika arkadaşlar. Kayserispor Nizamoğlu'nu kiralamak istiyor. Tamam dedik, teklifi kabul ettik arkadaşlar. Çok koşanı kiralamak istiyor. Kabul ettik. Tuzlaspor Ataseven'i istiyor. Tuzlaspor iyi iş yapar bu. Sonra Beşiktaş Vartemel. Beşiktaş'ın teklifini reddediyoruz. Çünkü Beşiktaş oynayamaz Vartemel. Hemen Rizespor maça geçiyor. Evet, Rizespor maçına geldik arkadaşlar. Rizespor maçına geçtik direkt. Kiralama tekliflerini hallettim arkadaşlar. Bu arada kiralama tekliflerinden de haberiniz olsun. Tek hala bir tanesini göndermedik. Harika. Haydi çocuklar. Genç hoca orada gelsin çünkü Kayserispor gelişemeyeceğini biliyorum bir tanesinde ama Keçiören'e gönderdim. Başka bir takım daha gönderdim arkadaşlar. Yani genç oyunculara oynayabileceği takımlara göndermeye çalışıyorum. Rize maçı. Haydi çocuklar haydi. Kontrolden tam tersine yükleyen oynayacağız Rizespor karşıda. Çünkü çok iyi gidiyoruz ligde ve hala ikinciyiz. Trabzonspor'un arkasında bir an önce liderliği alıp şampiyonluk yolunda liderliği bırakmamamız gerekiyor. Bu bölümü Osmanlı Spor maçını bitireceğiz ve bir sonraki bölüm Manisa Spor maçı başlayacağız arkadaşlar. Osmanlı Spor maçı bundan sonraki maç. Ne oldu? Serbest ay korner. Bir an penaltı sandım.
Yavuzay mı? Adnan Yavuzay'ın Rize Spor'da ne işi var lan? Güzel. Hamza Baran olmadı. Kenan olmadı. Kenan Yıldız. Önce Hamza denedi. Sonra da Kenan denedi ama olmadı. 124.778 kişinin önünde Bursaspor. Haydi Kenan korner. Volkan Mahir gidiyor kornere. Mahir ortaladı. Semih bir korner daha. Ya Volkan. Volkan ortaladı bu kez Bursaspor savunması. Rize Spor savunması mı? Rize Spor savunması diyecek. Daha oy oy. Sen haydi haydi bir daha olmadı. Rize Spor'la uğraştı, biz uğraştık. Puan kaybı bizim için hiç iyi olmaz burada. O Beşku ve o Babuşku. Babuşçu. Çamın akrabasıymış lan Babuşçu. Abi şaka gibi ya. İkinci mağlubiyetimizi atladık de. İkinci diye bari kaptırmayak. Kim kötü oynuyor? Volkan Mahir ve Kenan. Şey yapacağız. Volkan'ın yerine Yasin gir. Kenan değil mi ya kötü oynayan? Kenan'dı. Kenan'ın yerine de oraya bir Semih ile yer değiştir. Oraya bir doğru gel Nene girecek. Nene 11'de. Semih ile Nene'nin yerlerini değiştirerek. Volkan Mahir 5'te oynadığı için çıktı genç sol bekimiz. Özgür Hoca sorun yok diyor ama toparlanma gerekiyor oyuncusuna. Semih sol attık. Nene sağda oynayacak. Haydi bir korner. Hamza Baran gitti bu kez. Hamza ortaladı bir korner daha. Yeni kalır Hamza. İçine baktı. Şimdi orta bir daha olmadı. Circat hemen koştu aldı. Hızlı. İkinci dakika beraberlik, en azından bir beraberlik. Hadi direkt Rodallega. Hugo Rodallega. Hugo Rodallega 1-1. Rize Spor deplasmanı 1-1. Rize Spor kaçtı 1-1 deplasmanı nereden çıktı ya? Rize Spor deplasmanında 1-1. En azından beraberlik bizim için önemli. Nene haydi Rodallega. Geri döndük. Rodallega. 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 Bu ligin golcüsü diye boşuna demiyoruz. 1-0'dan 2-1. İki değişiklik. Yasin ve Nene girdi. Etkisi bu kadar belli edemez. 2-1. Rodallega. Lideriz. Trabzonspor beraber kalmış. Hugo Rodallega. Lider Trabzonspor'du. Şimdi Bursaspor.
Volkan'la Kenan'ın çıkması. Nene ile Yasin'in girmesi bu kadar etki etmez bu oyuna. 1-0'dan 2-1. Lider Bursaspor. Daha bak ne diyor? Bursaspor Rizespor karşısında aldığı 2-1 kaybeti sonuna kadar hak ediyordu ama ancak herkes daha iyi bir skor beklentisindeydi. Rodallega oynadığı ilk futbolla Bursaspor bu zafer kazanması büyük oynadı. Kenan Yıldız son zamanlardaki vasat performansını devam ettirerek kötü bir oyun sergiledi. Sorun yok çocuklar. İnanılmaz bir oyun, inanılmaz bir galibiyet. Osmanlıspor karşısında bu arada ayarlayacağız arkadaşlar. Osmanlıspor karşı bu kez de Kenan'ı yedek kulübesi atıp Rodallega, Semih yapmayı düşünüyor sol kanatta. Bizden tek niye şey girmiş ya? Rodallega girmiş. Ronaldo Çepas var. Olivier Nietzsche var. Osmanlıspor'u yenip liderliği sürdürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki maça Manisa Spor maçı, bir sonraki benim Manisa Spor maçı ha. Bak bu olur işte. Pendik'e gidebilir. Pendik Spor oynayabilir çünkü bu çocuk. Ben inanıyorum. Vartemer Pendik Spor'da tamam. Genç oyuncularımızı nereye kiraladığımızı da göstereyim size arkadaşlar. Ha, Türkiye Kupası'na 4. tur. Ananı satayım, biz Türkiye Kupası'na hiç bakmadık değil mi? Biz Türkiye Kupası'na hiç bakmadık. Ne oldu, ne etti? Bizim rakibimiz Pazarspor olmuştu. Dur dur dur. Arkadaşlar bir dakika. Türkiye Kupası ne oldu? Bizim o benim desteklediğim kulüpleri size göstereceğim. Onlardan çıkan var mı? Türkiye Kupası. Erzincan Adana, Artvin Keçiören, Erzurum Mersin. Tamam başka. Dördüncü turu bu kadar mı? Altınordu Alanya. Ana! Bizim takımda elenmiş. Malatya yenmiş. Tamam. Yok lan dur bakalım. O zaman daha dur var ha. Konya Tepecik bak. Tepecik benim desteklediğim takım. Büyükçekmece Tepecik arkadaşlar ben Şerifa, Oliveiros, Rodriguez'e şu Jesus'u yönelmiş. Konya dışında Alexander Jesus. Ona çıkmış güzel. Ahmet var. Çankaya 180 Elazığ'dan var. Esenler, Ankara Gücü, Eskişehir. Eskişehir'e ilk transferine göndermiştik. Helal olsun valla Eskişehir'e. Aferin, Eskişehir'e gidiyor. Gaziantep'e biz desteklemiştik. Oyuncular göndermiştik. Onlar da devam ediyor. Karabükspor var. Kardemir Çelik Karabükspor. Onlar da iyi oyuncular göndermiştik. Onlar da devam ediyor. Helal olsun. Karşıyaka, Kocaeli derken bakalım. Manisa Spor E. Çorum Osmanlı. Başka yok. Aa, şeylendi mi? Bakın benim hiç turda desteklediğim çok iyi takımlar da vardı. Nerede bizim şey? Benim desteklediğim şu Köse Doğan Spor ne oldu? Benim Köse Doğan Spor'um da var arkadaşlar. Burada kendime ayırmıştım. Ümraniye'yi ikinci turda yenmişler. Üçüncü turda Alanya'ya yenilmişler. Abi adamlar Ümraniye'yi yenip Alanya'ya eleniyorlar. Şaka gibi. Çıksana dördüncü turdalanmış. Helal olsun lan. Neyse biz maçımıza geçelim. Osmanlıspor maçı. Ankaragücü maçı ertelendi çünkü maç zamanı geldiğinden.
Osmanlı Spor deplasmanı. Taktiklere git. 11'de tek Kenan'la yerine şeyi koyacağız. Dorgeles Neni'yi koyacağız sağ kanada. Aynı 11 devam ettirdik. Hacı haydi lider Bursaspor Osmanlı Spor deplasmanında. Ersin Destanoğlu dediklerinde iyi transferleri var. Benim gönderdiğim oyuncular duruyor. Aral Şimşek'i almışlardı. Can Uzun almışlardı. Onun dışında çoğundaki oyuncular Osmanlı Spor'a biz yollamıştık Ankara Spor'a. Ve bizle beraber Süper Lig'e çıkmışlardı. Bizle beraber birinci Lig'e çıktılar ve bizle beraber Süper Lig'e çıktılar 2 senede Osmanlı Spor. İsterseniz Osmanlı Spor bu da yaparız Bursaspor'dan sonra. Amora'nın golü. Amora. Osmanlı Spor 1-0 önde. Daha dakika 3'ten gol attılar. Biz kontrol yerine yüklen diyeceğiz. Volkan Koner. Yükleneceğiz. Osmanlı Spor Kalesi'ne lider olarak yükleneceğiz. Lider geldik. Lider ayrılmak istiyoruz Ankara'dan. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber Bursaspor. Hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber, hep beraber. Amora 2-0. Adam 2 golünde bu sezon bize karşı attı ya lan. Şapkam düştü alayım mı? Sus kafir, imanını bozma. Şapkam düştü alayım mı? Sus kafir, imanını bozma. Şapkam düştü alayım mı? Sus kafir, imanımı bozma. Şapkam düştü alayım mı? Sus kafir. Hamza Baran'a bu kez ilk yarıda kötü oynamış. İkinci yarıda sağ beke sokabileceğimiz oyuncu yok. Devam edelim. Oyna. Şapkam düştü alayım mı? Bugün tek video olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü biraz vakit geçti. Videonun başında dedim Soccer Manager'da gelecek diye ama Soccer Manager'da gelmez bu dakikadan sonra. Football Manager'da tek videoda kapatabiliriz bu geceyi. Çamer'de serbest vuruşları maç gibi. Angong. Oğlum Acun mu size getirdi bu Angong'u? Demokratik Kongo. Nerede bu? Dominik'ten gelmiş adam. Yani ligdeki tek ikinci mağlubiyetimizi alıyoruz ve Osmanlıspor karşısında alıyoruz. Liderliği verdik basbaya. Şapkam düştü alayım mı? Bitti bitti. Maalesef kaybediyoruz Osmanlıspor'a ve liderliği bir hafta liderlik koltuğunda oturuyoruz ve tekrar ikinciye düşüyoruz. Şaka gibi bir şey.
Kayseri, Sivas, Hatay düşme hattındayken Osmanlıspor tekrar 5. çıktı. Fenerbahçe 7. Kötü oldu bizim için. O zaman ne diyoruz? Burada bölümün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölüme Manisa Spor maçıyla başlayacağız Allah'ın izniyle. Torreira Galatasaray Real Madrid gitmiş. Onu düzelteceğiz. Torreira Galatasaray bakın Real Madrid gitmiş. Onu düzelteceğiz tabii ki de arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum. O zaman ne diyoruz? Burada bölümü bitirelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm Manisa Spor, Pazar Spor ve Ankara Gücü maçlarıyla başlayacağız. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.